Nerede o İçeride. Nazmi Efendi hoş geldin otobüsümüze. Ya arkadaşlar seni cam kendine oturtamamışlar kusura bakma. Ama merak etme, ben seninle kendim bizzat ilgileneceğim. Rahat edeceksin. Hiç değişmemişsin Mert'im. Hala acizliğini alaycılığıyla kapatmaya çalışan o zavallı. En azından ekmeğini yediğim adamların parasını çalan <laughs> değilim. Babam sana güvendi, iş verdi. Bütün parasını emanet etti. Sen ne yaptın? Bizi salak yerine koydun, soydun. Biz de Serhat'a güvendik, affettik seni. Ama sen var ya sen, sen öyle bir şerefsizsin ki... ...seni affeden insanları gene kazıklıyorsun. Ben sizin o pis paranızı iyi bir amaç için kullandım oğlum. Bir insanın hayatını kurtardım. Bundan da zerre kadar pişman değilim, anladın mı? Olmayacağım da. Ulan ben senin o parayla ne yaptığını sordum mu? Sen benim az önceki soruma cevap ver. Ha? Niye bize yine kazık atıyorsun? Kim o maskeli arkadaşın? Tanımadın mı lan? Zorro. Zorro ha? İnsanların gövdesine de böyle Z çiziyor mu? Yok. Bu kıçını tekmeliyor. Anladım ben seni. Sen gene bize bir şey söylemeyeceksin. Yok aslında söylerdim de. Şu senin iri arkadaşın var ya. Şu anim. arabada bana öyle bir yumruk attı ki, hafıza kaybı yaşıyorum ben. Hafıza kaybı yaşıyorsun? <laughs> Demek hafıza kaybı yaşıyorsun ha? Çıkıyorum buradan bakalım? Bu hafıza işine beyinde hipokampus diye bir kısım bakıyor biliyor musun? Şimdi diyeceksin ki sen bu Allah'ın kurusu nereden biliyorsun? Nereden biliyorum, biliyor musun? Kayınvalidem Alzheimer ya, oradan biliyorum. Bakalım senin hipokampusun ne hâli? Ya kardeşim biz şimdi Dokçuoğlu'nun neye gidiyoruz ki ya? Ne bileyim, batayla gidip bakacağız işte. Ya hadi arasana şunu be! Bileyim, belki kaza yapmışlardır. Ellerinden kurtulmuştur. Bir şey olmuştur ya. Hadi bir ara Ha? Ne dağıtmamak için kendimi zor tutuyorum ya. Sen de eski arkadaşına bir yardım etsen de konuşsan ha? Kim bu maskeli it? Kardeşim. Ne? Tilki. Ne tilkisi lan? Tilkiye gidiyor. Ekine. bir ekine. Ertan Bey. Bunu arabasında buldum. Az önce biri aradı. Vay maskeli arkadaşın ha? Adını kaydetmemişsin. Var ya nasıl merak için içindedirler şimdi. Arayalım da bir merak da bırakmayalım onları değil mi? ...Nazmi'yi alana kadar Allah ne verdiyse. Ee e, Nazmi abi ne o? O mudur sence? Bakacağız. Alo. Maskeli aramıştım acaba. Eğer olsan beni iyi dinle. Yok değilsen de haber ver. Bak Nazmicik benim elimde. Ulan, ulan 70 milyonun evladı. Neredesin lan söyle? <laughs> ben geliyorum sen söyle. Sen ağzını bozma bak toplamak zorunda kalacağım sonra. Sen misin o maskeli? Evet lan benim Davat benim benim ne olacak? Sensin ya da değilsin. Ama en azından Nazmi ile birlikte üç kişi olduğunuzu biliyorum. Ha bu arada Nazmi demişken al vereyim bak. Oğlum... Güvenip sakın bir yerine. Doktor. Doktor oğlum bak Allah'ını peygamberini seviyorsan sabret geliyoruz. Geliyoruz. Vallahi siz gelene kadar dayanır mı bilmem. Liman yolunda sağ tarafta bir araba mezarlığı var. Buraya bir gelin de ifadenizi alayım şimdi. Tamam lan tamam senin al... ...baya geliyorum ben bekle sen. Sen bekle. Aa gelirken Nazmiye yara bandı demeyi unuttum Adamları çağırın. Ulan doktor tutturdun şanslı durum diye. Ulan inşallah don üstündedir şimdi senin abi. Nazmi her zaman tuhaftı da Tanıdığım günden beri şaşırttı durdu beni. ...konuşmuyorsun be doktor. Ya doktor deme be birader ya. Daha kaç kişi anlatacağım ben? Dördüncü sınıftan tıpı bıraktım ben ya. Bıraktın, biliyorsun da... ...niye bıraktığını bilmiyoruz. Şartlar öyle gerektirdiler. Ne şartı? Sıkıldım. Hadi canım... ...insan sıkıldım diye doktor olmaktan vazgeçer mi? Ne güzel insanların derdi, ne derman alacaktım işte. Keşke o kadar kolay olsaydı. Nasıl yani? Değil mi? Değil. Nasıl anlatayım ben şimdi sana? Ya... ...şimdi bir hastalık düşün. Eğer cebinde paran yoksa o hastalığın tedavisi ne? Ha. Boşuna sigortalı ol, ol, ol diye kafamı ütülemedin yani ha? Oho, oho, muhabbetine de doyum olmuyor Anlatsana oğlum, aşk meşişleri nasıl, evlilik mevlilik düşünmüyor musun? Nasıl sana sormak lazım mı? Ben de daha aday adayı kız bile yok oğlum. <laughs> acaba? Ne acaba acabası yok işte. Merve. Yavaş, kırarım kapıyı Ne? Ya bırak bana ya gölübe yapma. Yani. Yani. Ben senin halinden, tavrından anlamıyor muyum sanki? Kaç aydır arkadaşız şurada ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bence o kızın da sende gönlü var da işte nişanlıyım ayağına kendini tutuyor. Beni yanlış tanıma doktor. Ben öyle başkalarının nişanlılarına göz koyan gevşeklerden değilim. Bir şey yaptım da yok zaten. Ama şunu anladım ki... ...insan gönlüne söz geçiremiyor. Ne haber lan Nazmi? Tanıdın mı bizi? ...tanışıyormuş ki? Sirkeci de bizim dükkanda çalışıyordu yani. muhasebeci olarak. Vallahi hatırlayamadım. Sirkeci dedin değil mi? Tanımıyorum dedi ya bilader. Uzatmayın uzayın hadi. Hatırlamaz tabi. Dolandırdı bizi bu bir de bir gel de hesabı görelim. Tanımıyorum dedi ya niye uzatıyorsun? Gel dedim. korkmasın. Ulan Nazmi <laughs> ne içtik be? He? Güzel içtik be abla. <gülüyor> <gülüyor> ha? Eh. Oturalım şöyle ya. <laughs> Nazmi al. O herifler niye sana dolandırıcı diyordu? Ya vergi kaçırıyorlardı. İhbar ettim. Vay nasıl? Ne yani? İsmet Ali de vergi şey yapsa kaçırsa onu da mı ihbar edeceksin? Gidelim. Adamsın adam böyle. Gel. Öpeyim. Eyvallah. Ay. Sağ ol. Ay. E e ben un meyhanede unuttum ya. Serhat benim sana bir şey anlatmam lazım. Rahat ol Loto, rahat. Anlat. Söyle bana. Ben seni sabaha kadar dinlerim. Muhabbet ederiz bol bol. Bence de çok hikaye var. Serhat, Serhat. Serhat. Kardeşim. Kendine iyi bak. İnşallah arkamdan seni yollamazlar. you my uh Neredesin sen? İsmet abi sabahtan beri seni soruyor. Benim mi soruyor? Tut bakayım. Nerede o şerefsiz? Anlamadım baba. Nazmi, dün akşam beraber çıkmışsınız çiftlikten. Evet abi, beraber içmeye gittik ama sabah uyandığımda bulamadım. Bulamazsın tabii. Bütün paramı iç etmiş eşşoğlu içmek. Ne diyorsun sen baba? Dolandırıldık diyorum. Zaten bir süredir şüpheleniyordum o heriften. Dün bir muhasebeci çağırdım. Hesapları kontrol ettirdim. Tam kır milyar açık var kasada. Arkadaşımın oğlu olduğu için güvenmiştim ben bu Her şeyimi emanet etmiştim. Bir de tutmuş. Bizim kara kaplı defteri almış götürmüş yanında her şey içinde. Kimlerden ne geldi, nereye gitti, bütün avantalar, bütün gayri resmiler, her şey o defterde. Polis o defteri bir bulursa, yandık demektir Serhat. Babasını bir arasak, arkadaşım diyordun abi. Aradım. Aradım, yemin billahi nerede olduğunu bilmiyorum diye. Bu şerefsizi bulmak zorundayız. En iyi sen tanıyorsun Nazmi Serhat. Git, bul, gebert. Kara kaplıyı bana getir. Hemen. Son bende kalmış doktor. Nasıl buldun beni? Balton'dan. Şimdi İsmet Ali defterini ve parasını geri istiyor. Kafanı patlatmamın için geçerli bir sebep söyle bana doktor. Parayı kendim için almadım. Evet almadın, çaldın. Serhat ne olur bir dinle. Bana da yazıklar olsun. Seni adam sandım arkadaşım yaptım. Serhat benimle gel, her şeyi kendi gözünle gör. Ben göreceğimi gördüm doktor. Şimdi defteri ve parayı ver, sonra da son duanı et. Bitsin bu iş. Tamam ama ilk önce niye yaptığımı gör, ondan sonra nerede istersen orada öldürürsün beni, tamam mı? İstediklerini getirdim. Annen de gelecek birazdan. Bu bey kim? Serhat. Anlatıyordum yani. Merhaba. Nazmi hep sizden bahsediyordu. Nişanlım şöyle güzel, böyle güzel diye ama... ...maşallah anlattığından daha güzel misiniz? İki senedir kemoterapi görüyor zaten. Ya biz ilk tanıştığımızda Annesiyle beraber temizliğe gidiyordu. Zaten üç kuruş para kazanıyor. Onu da bu Ameliyat falan olursa belki bir mutlu. Para bulmam lazım abicim ya. Tamam ben de gurur duymuyorum bunu yaptığım için ama ne yapayım? Mecburdum. de tamam mı? Onun yaşaması lazım. Anlamadım. Elini kolunu sallaya sallaya gitmesine izin mi verdin? Benim paramı karılarla yesin diye mi? Yok baba. Çocuğun bir nişanlısı var çok hasta. Hastanede yatıyor. Parayı da onun tedavisi için almış. Defteri de biz peşine düşersek sigorta olsun diye götürmüş. Baba hastaneye gittim. Annesini de kızını da gördüm gözlerimle fakir insanlar. Sen halden anlarsın. Büyüklük sende kalsın bu seferlik affet. Bana söyleseydi ona yardım ederdi. E düşünememiş işte çocuk. Abi iki insanın kaderi senin elinde. Eğer Nazmi öldürürsek kız da ölecek. Pekala. Ama bu Nazmi bir daha karşıma çıkarsa onunla değil seninle hesaplaşırız. Serhat. Çıkmayacak abi. Söz. yukarıda. Bayan <laughs> doktor. Bu kaç bir işimizde çatara patara olmadan halledelim be. Vallahi bak çatara patara olmazsa ben gelmem kardeşim ha. Onu söyleyeyim. <gülüyor> <gülüyor> ah ulan be. Ulan vallahi gitti gül gibi arabam ya. Boş ver dert etme. Burada getirmekten kurtuldun işte. Öyle deme lan. Abiciğim ben burada ölüyorum. Hala goy goy peşindesiniz ya. <laughs> Şanslı donunu alabildin mi bari? Ha gidip alacağım abi. Çantaya koydum orada unuttum. Vallahi gidip alacağım. manyağa bak ya. Yürü lan. Hadi hastaneye gidiyoruz. Ne hastanesi oğlum ben? İki dikişlik işim var. Eve gidince hallederim ben. Doktorum lan ben. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum sen tıptan takipli misin? <laughs> ha? Doktor, iç kanama falan olmasın gidelim mi hastaneye? Yok be abi ya. Eve gidince hallederim. Hadi gidelim ya. Hayır. Ertan Bey! Ertan Bey!